Hadi Yakup abi vereyim.
Mazot bitiydi.
Hadi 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 kapat.
Bana bak mazot bitiyor.
Hadi kapat şimdi. Peki ya sen herhalde Hamza'nın dayağını yememişsin. Değil mi Hamza?
Yani yani.
Sen, sen beni herhalde ufak görmüşsün burada beni.
Ulan sen ufak oğlum sen üç metrelik adamsın ya.
Sen burada benim arkadaşlarımı göreyim misin? Değil mi Hamza?
Aynen öyle Mehmet abi, sıkıntı yok.
Ama bir gün değişelim Mehmet.
Ama ben de, ben Hamza'ya telefon açarım. Değil mi Hamza?
Mehmet bir gün değişelim, bir gün değiş.
Aynen Mehmet abi.
Ha, yak ya.
Toprak koydurmaz uçanın üstüne.
Hayır. Beni burada Hamza yollamaz. Değil mi Hamza?
Nere?
Yanın dibine yetiştirmiş sen onu.
O burada ya ya.
Yok yok, Mehmet abim gidemez oraya.
Ama baba.
Ya Hamza niye? Bir dakika. Hamza niye çekmezsin burada? Tamam ben geldim toprağın altına. Niye çek burada Hamza biz?
Yani.
He, he, çok daha beklersin. Değil mi?
Aynen öyle.
Bir gün değişelim Mehmet.
Böyle bir gün de olsa on gün de olsa değişmeyeceğim onu.
Değiş, değiş. Hava alsın bir hava, nefes alsın.
E şerefsiz. Sen madem orada toprağın dibinden şey diyorsun hani burada Mehmet yesin toprağı sen ye pideleri.
Yani.
E değil mi Hamza?
Aynen öyle.
Toprak mı yatacaksın şimdi?
Hem şimdi bak Kurban Bayramı, millet kurban kesecek.
Aa, şimdi kurban bayramı geliyor. Ben kurban edeceğim. E, gelmiyorum la.
O bunu
Siktir git. Şerefsiz seni. Siktir git. Bak sen sen kurbana var. Kaçına kaldı kurbana?
on gün kaldı Mehmet abi.
Bak bak on gün daha kaldı kurbana. Sen beni buradan eğer gelip alabilirsen ben sana baba diyeceğim. Beni buradan alacak olan anasının karnısından doğmamış. Öyle bir taş dökeceğim üstüne ki. Ha,
hiç gelemeyecek. O babaya öyle değil mi?
değil. Anladı mı?
Etme Mehmet.
Öyle bir taş dökeceğim üstüne ki.
Ama babaya öyle değil mi?
Değil.
Taş,
Değil mi?
Av kafam gibi taş.
taş değil, beton dök, beton.
Beton yok Mehmet.
Av şey var. Hamza hav şey pedon şeyleri var ya inşaat.
Dişeli ha onlardan,
He he.
Mikser,
pompayla.
Tamam.
mikser var var.
He onlardan.
Mi, mikser, mikserin parasını da ben veririm, korkma.
Aha.
Ah, mikserin parasını da Hamza veriyor. Ha, bak öyle bir öyle bir haç dökeceğim üstüne ki mikser
Ama bir gün değişelim.
olmaz olmaz.
Ama kurban kurban bayramı bitsin ondan sonra. Mehmet abim etleri yesin.
He mi?
Hayır hayır.
Kurbandan sonra mı?
Kurban bayramı da bitse de gitmem. Değil mi Hamza?
Yok yok, ben buradayken bir yere göndermem seni de.
Bir gün bir.
Yok, gene de gitmem.
Gitme gitme.
Hadi oradan de ulan.
Siktir git. Hadi.
Hadi baba lazım değil sen gibi de.
Senin gibi papağanın
Tükürür.
bak. Beni yakıp ben gitmeyeyim arkadaş. Hadi iyi günler benim bak benim başımı pilava sokma.
Pilava sokmadı.
Hadi.
Hadi oradan iti.
Siktir git.
Siktir de lan.
Sen sen benim eğer ayaklarıma bir mermi bırak ama bunu sen herhalde Hamza'yı bilmiyorsun. Değil mi Hamza?
Ya.
Plus sana öyle ki yalnız bu mesele.
Yani.
E gidi e gidi abla.
Seni yalnız bilirler herhalde.
Ay gidi. Hadi oradan de lan.
Anladın mı?
Hadi oradan de.
Bakalım Hamza vereyim beni.
Vermez, seni vermez.
Yok vermem. Hayatta gön.
Ula pirasen de bakalım Hamza vermeyi beni da.
Yok yok olmaz.
Ha, hay vermeyi diyelim sana da. Değil mi Hamza?
Yok kocaya mı verecek?
Yok sen bizim Mehmet abimizsin.
Nereye vereceksin?
Ben göndermem Mehmet abi.
Ha, em, Hamza göndermeyi. Değil mi Hamza?
Ben bir, bir gün de açarım.
Yok.
Olmaz. Bir gün de olsa on beş gün de olsa.
Ama kurbandan etler, etleri yesin ondan sonra değil mi Mehmet?
Etler o abi.
Yok. Etleri ben ondan iyi yerim.
Sen daha iyi yersin tabii ya.
Değil, değil mi Hamza?
Yani.
Yani haksız mıyım değil mi abi? Öyle yok.
Hiç haksız değilsin.
Ha.
Ama soğuysa abi de.
Soğumaz.
E bir günde bir dakika yeri dönemedim adamın amına kayar orada.
Kayarcı kayar hakikaten. Aman Allah'ım.
Allah'ım sen kay. Sen bunu ey gidi ey gidi.
Motor gibi ne derler sen?
Gelmeyelim la. Siktir git. Senin gibi babam yok. Hadi git.
Hadi oradan de böyle ipne de.
Bana oğlum deme. Senin gibi oğlum yok. Siktir git. Benim baba beni Hamza yollamaz. Değil mi Hamza?
Yok göndermem.
Niye arabanın altında kaldın diyorlar.
Asla göndermem.
Arabanın altında niye kaldın? Niye bindin?
Bir dakika. Arabanın aklına niye atladın? Onun sevabını ver bana. Ulan şerefsiz. Ya arabayı görmeden niye? Mazot kafalı mazot görmemiz arabasından aşağı geliyor. Görmez mi?
Hadi vereyim de Yakup abiye de mazot.
Hadi Yakup abiye verin.
Mazot bitiydi.
Hadi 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 kapat.
Bana bak mazot bitiyor.
Hadi kapat.